Bayağı gecikiriz ha. O gün de öyle oldu.
Haydi arkadaşlar, haydi haydi haydi.
Hadi abla, hadi abla, hadi abla.
Hadi.
Yapamadım ben bunu.
Ya getir, ben yapıyorum.
Az daha iyi.
Benim sen nereye gitti? Şu mu? O benimki. Aa, oraya aldılar mı?
Bu hangi ajans acaba?
3 Eylül kesim ve ihraç tarihlerini belirleme komisyonunun start vermesiyle, Mayer limon ihracat iznini vermesiyle beraber narenciye ürünlerinin limonla beraber, erkenci Mayer cinsi limonla beraber hasadına başlandı. Daha sonra erkenci Miyovaze, Okitsu ve Enörli mandalinaları, ardından Satsuma, Greyfurt ve erkenci portakallar kademe kademe. Narenciyenin biliyorsunuz çok fazla çeşitleri üretiliyor. Çok eskisi gibi konvansiyonel çeşitler değil, artık yeni çeşitler de var. Yeni çeşitlerle beraber ürün gamı genişledi. Ürün gamı genişlediği için her mevsimde farklı farklı, her ayda farklı farklı ürünlerle beraber üretimi uzun vadeye yayarak tüketimi arzı, piyasaya arzı Destekliyoruz. Iskarta oranları eskiden %5, %6 ile çalışırken bu yılki en son oluşan sıcaktan dolayı %20-24 bandında bir hasar oluştu. Burada dalda üreticimizin dalda kiloya sattığı fiyat mandalinayı 1,5 ila kalitesine göre 1,8 lira arasında. Fakat bunun kesim, fabrikaya götürülme, fabrikada fason, işleme ve oradan da İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illere nakliyesi ve oradaki hallerdeki satış fiyatı ve en son noktada tüketicinin eline geçen, yani tüketicinin satın aldığı rakamlara baktığınızda 5 ila 8 lira arasında rakamlar olduğunu duyuyoruz. Bugün itibariyle portakal dalında 2,5 ila 2,6 lira arasında normal Washington portakalının dal fiyatı, kilogram kesim fiyatı. Marketlerde kaça satılıyor derseniz, marketlerde de portakalla alakalı 5 ila 10 lira arasında fiyat duyuyoruz. Ya bizim ülkemizin narenciye üretim miktarı kesinlikle iç pazar ve ihracatımıza yetmekle beraber 5 ila 6 milyon ton arasında üretim bekliyoruz tüm çeşitlerde.
Yok, kolay yani, zorluğu yok fazla. İyi.
Evet. Her gün ne zamandır yapıyorsunuz bu işi? Nereden geliyorsunuz?
Beylice Mahallesi'nden. Tarsus Beylice Mahallesi'nden.
Evet. Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Geliyoruz yani 10 yıldır falan geliyoruz.
Zor bir iş değil dediniz. Peki kaçta başlıyorsunuz, kaçta bitiriyorsunuz?
5'te gelip şeyine göre yani, araba dolmuş doluyor ona göre yani. Araba ne kadar erken bitirsek iyi bizim için.
Kısaca.
Biz işte çalışıyoruz narenciyede.
Zor mu yaptığınız iş?
Yok, zor değil, kolay. Narenciye C vitamini vücudumuz için iyidir. Sağlığımız için de iyidir. Bol bol vitamin deposudur. Yemek zorundayız. İşte çalışıyoruz biz böyle bunun içinde. Biz topluyoruz işçi olaraktan. Türkiye'mizde yesin. Afiyet olsun herkese.
Yol çok mu lan? Herkes söyle.
Durmayın beni buradan, bu deliye geldi öyle. İbret olsun sevenlere, sevip acı çekenlere. Vay vay. Bu gece ömür.